Merhabalar, bugün sizlere poğaça hamuru yoğurmayı göstereceğim. Öncelikle işimizi sütümüzü ısıtarak başlıyoruz. Bunun için ben 3 su bardağı süt kullanacağım ve yanında da 2 su bardağı su kullanacağız. Evet. Bunu çok kaynar <clears throat> olmadan ılıyıncaya kadar ısıtıyoruz. Evet. Şimdi öncelikle bir paket böyle, ben genelde yaş maya kullanıyorum. Yaş maya biraz daha yumuşak oluyor diğer mayalara nazaran. Şimdi bir paket böyle kibrit kutusu büyüklüğünde hazır satılıyor bunlar zaten. Bunu kullanacağım. Biraz suyla açacağım ben bunu. Yine ılık suyla. Şöyle bir çatal yardımıyla mayamızı bir güzel suyla açıyoruz. Evet. Mayamızı suyla iyice erittikten sonra hamur yoğuracağımız kabın içerisine döküyoruz. Yine ılıtmış olduğumuz su ve süt karışımımızı 5 su bardağı yine toplamda. 2 su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı şeker, böyle silme bir yemek kaşığı gibi, biraz daha eksik gibi tuz. Şöyle bir miktar daha ben ilave edeceğim şu şekilde. 3 tane yumurtamızın akını da yine ayırıyoruz. Evet, sıvıları iyice birbirine geçmesi için elimizi bir güzel karıştırıyoruz. Bu bayağı çok bir hamur olacak. Misafir sayım benim çok olduğu için bu ölçülerde yaptım. Siz bunu bu ölçüleri, vermiş olduğum ölçüleri yarıya indirirseniz tam olarak 2 tepsi çıkacak.
Hamur işlerini yaparken her zaman unu eleyerek kullanmanızda fayda var. Hamurumuz daha güzel kabaracaktır. Elendiği zaman un havalandığı için daha hafif olacaktır. Evet, şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Yine gerekirse un ilave edeceğiz eleyerek. Yine evet, hamurumuz bir hayli toparlandı. Artık un katmayı bırakıyoruz. Büyüklerim derler ki hamur elinde pişer. Öncelikle bunu yapacağız. Güzel yoğuracağız öncelikle. Daha sonra güzel sonuçlar elde edeceğiz. Hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi şöyle biraz toparlayıp kabarması için bekliyoruz. Üzerini şöyle temiz bir hamur örtüsüyle kapatıp yine kapağını da şöyle kapatıp hamurumuzu kabarması için bekliyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Açıp bakıyoruz. Gayet güzel kabarmış. Yaklaşık hamurumuz, yoğurduğumuz hamurumuz 3 katı kadar gördüğünüz gibi kabarmışlar. Şöyle. Şimdi buna şekil vermeye başlayacağız.